Geldiniz. Sizler için bugün bir bohça hazırladım. Gördüğünüz gibi siyah beyaz, onu size göstereyim. Şimdi çok güzel ürünler ekledim içine. Bu bir sipariş. Artık uzaklara yakın ediyoruz. Siz uzaktaysanız sevdikleriniz, Türkiye'de ise başka bir şehirde ise hiç merak etmeyin. Anneler günü gelirken ister annenize, ister teyzenize, dayınıza, halanıza, yengenize, herkese ürünler hazırlayabilirsiniz. Burayı toplarken size aslında ben yazma ve havlularımı göstereceğim. Dört kenar el işi iğne oyası yapılmış havlular ve yazmalar. Ama onları göstermeden önce şöyle bohçamı toplarken size burayı göstereyim. Bakın bu çok şık, çok güzel iğne oyası bir seccade takım. Şöyle birazcık daha yaklaştırayım. Ekru renk üzerine siyah nakışla krem iğne oyası çiçeklerle süslenmiş. Gerçekten çok çok şık bir model. Şunun güzelliğine bakın. Bu dört parçadan oluşan bir takım. Burada seccadem var. Seccadem. Burası bohçamız. Burada kadife havlum var. Bakın bu bohçaları istediğiniz yere gönderirim. Notlar ekleyebiliriz, hediyeler yapabilirsiniz. Bu da çantası, bu dört parça seccade takım. Biz buna lif takımı ekledik. Gördüğünüz gibi. Şöyle lif takımı ekledik. Canım annem ekledik. Canım kızım ekledik. Siyah bir şal ekledim. Şöyle şalın boyutunu size göstermek istiyorum. Çok büyük, çok güzel bir şal. İkiye katladığımda bile bakın masaya sığmayan bir şal. Siyah bir şal. Beyaz bir yelek. Gerçekten çok güzel bir takım oldu. Siyah bir mevlüt örtüsü, şöyle el işi iğne oyası. Bu siyah örtüye beyaz bir inci tesbih ekledik. El işi iğne oyası çiçekle süslenmiş olan. Burada da beyaz bir iğne oyası mevlüt örtümüz var. Ona da siyah bir tesbih ekledik. Çok güzel bir takım oldu. Tabii ki sultan babetlerimiz, hürrem babetlerimiz, bohça, bohça süsüyle birlikte bu şekilde süper bir takım. Şimdi size ben yazmalarımı getireyim. Yazmaları ve mutfak havlularını göstereyim. Bu bohçayı kaldıralım. Birlikte hazırladığım paketimi şimdi size göstereyim. Buradaki ürünleri bir de makas getireyim ben. Ya da bıçak getireyim. Bunu keselim, açalım.
Burada mutfak havlularını ve yazmaları sizlere göstereyim. Çok güzel yepyeni ürünlerim var. İstediğinizi sipariş edin. Dünyanın her yerine kargom var. Numaram 0501 359 29 88. Şimdi geliyorum. Kapı çaldı. Kapıya bir bakmam lazım. Kusura bakmayın, kapı çaldı. Kapıya bakmam gerekiyor. Şimdi paketimi açmaya devam edeceğim. Şurayı da açalım. Evet, şimdi buradaki paketimi açmaya devam için lütfen aramayın. Şu anki aramalara dönüş yapamam. Yayın sonrası arama yapabilirsiniz. Şöyle içindeki ürünleri kesmemek için dikkatlice paketimi açıyorum. Şuradan her çeşit yazma, havlu, mevlüt örtüsü, çeyizlik ürünler elimde bulunmakta. İstediğiniz ürünü hemen kargoya veriyorum. Sizlere yardımcı oluyorum. Bakın o kadar güzel yeni ürünler hazırladım ki uzun zamandır beklenen ürünler. Şunları kenara çekeyim, size daha rahat gösterebileyim buradaki ürünlerimi. Şunları toplayalım. Babetlerimizi de koyalım. Yeleğimizi, mevlüt örtülerimizi koyalım ve yazmalara yer açalım. Şimdi şöyle biraz daha size doğru tutayım. Şunu yaklaştırayım. Burada süper mutfak havlularım var. Şimdi açıp size tek tek gösteririm. Nakışlı örtülerim, yazmalarım. Özellikle yazmaları uzun zamandır bekliyordunuz. İşte şimdi hazırladım. Sizlere göstereyim. Şuradan başlayalım. Bakayım ekranı tam görebiliyor musunuz? Evet, görüyorsunuz. Şuradan gösterirsem çok güzel olacak. Bakın o kadar güzel ağır iş ürünler ki hayran kalacaksınız. Böyle onlu onlu hazırlıyorum. Bakın 2, 4, 5, burada da 5 onlu onlu. Genelde toplu sipariş verenler oluyor. Buradan istediğinizi, bu çok şık bir kelebekli model. Görüyorsunuz. Şöyle tam olarak gösterebiliyor muyum? Evet, gösteriyorum.
Kelebekler. Ağır iş ürünler gördüğünüz gibi 3 dilimli kopmalı oyalar. Yine ikiz havlu, ikiz kelebeklerden. İkiz kelebeğin pudra renginden bakın 2 tane. Bundan eğer yazmalardan isterseniz hepsini göstereyim. Beğendiğiniz ürünün ekran görüntüsünü alarak sipariş verebilirsiniz. Dünyanın her yerine kargom var. Yine kopmalı oyaların bakın ikincisi altta da vardı aynısı. Şu da şöyle size göstereyim. Bu şekilde bakın çok şık bir kelebek yine. Ekranı herhalde doğru gösterir. Evet, doğru gösteriyorum. Bu şekilde şu an elimdeki her ürünü size tek tek gösteriyorum. Duyduk duymadık demeyin. Sonra abla göster ürünlerini bakalım demeyin. Canlı yayın dışında göstermem çok zor oluyor. Bunları kenara çekeyim. Bakın bu ağır işlemelerde istiyorsanız şöyle ekran görüntüsü alabilirsiniz. Ekran görüntüsü alarak istediğiniz ürünü seçip sipariş edebilirsiniz. Burada onlu onlu havlular. İsterseniz böyle onlu onlu takım olarak sipariş edebilirsiniz. Size daha az ya da daha çok lazımsa yine ürünü artırıp azaltabiliriz. Burada da yine çok güzel pembeli. Bakın çoğu ikişer ikişer hazırlanmış. Yazmalarımız. Yelpaze modelim. Bakın çok güzel bir yelpaze. Yelpazenin kremi. Şunların güzelliğine bakın. Yazmaların hepsi dört kenar iğne oyası işlenmiş. Cenk ve reyyan zaten görüyorsunuz.
Sizlere gösteriyorum. Bakın dört kenar iğne oyasını siz seçin, beğenin, alın. Ben hepsini böyle tek tek size göstereyim. Dünyanın her yerine kargom var. İstediğiniz yere sipariş edebilirsiniz. Böyle yine bir kapıya bakmam gerekecek. Şöyle göstereyim. 10 tane de burada bakın. 10, 10, 20 tane daha burada gösterdim. Yine göstermeye devam edeyim. Bunları da kenara alayım. Aslında bunları kenara almadan da çok güzel fotoğraf çekebilirim. Hazır size böyle açmışken şöyle katını bozmadan kenara almaya çalışayım. Duyduk duymadık demeyin. Ürünlere görmek istiyorum abla göster demeyin. Başka zaman göstermem çok zor oluyor. Bakın şimdi bu yayın yaklaşık yarım saat 40 dakika sürecek. Her ürünü size tek tek gösteriyorum. Yayını tekrar seyredip sipariş verebilirsiniz. Yelpazelerin güzelliğini görüyorsunuz değil mi? Bakın bunlar reyyan yazmalar. İşte siyah isteyenler için siyahı aynısından 2 tane, 3 tane sürekli istiyorsunuz. Bazen böyle iki geline aynısından ya da 3 kızına birer tane almak isteyenler oluyor. İşte kapımda çok yoğun, kusura bakmayın. Kapıyı tekrar bir açmam gerekiyor. Evet, kapıyı açtım. Şimdi size tekrar geri döndüm. İşte evde iş yapmanın zorlukları. Bir ora koş, bir ora. Maalesef şöyle kameramı da tekrar düzelteyim. Şöyle sanırım iyi görüyorsunuz. Şuradan bir takım daha. Her rengi var. Gördüğünüz gibi beyazı bakın yine hiç boşluk bırakılmadan yapılmış. Çok güzel bir beyaz. Yine ikili ikili yapılmış.
Şöyle sizlere göstereyim. Burada beğendiğiniz ürünü sipariş edebilirsiniz. Bakın çeşit çeşit reyyanlar. Gördüğünüz gibi. Bakın bu morlu reyyandan da yine 2 tane. Ve burada grili yelpaze, kiremit rengi. Burada da 2, 4, 6, 8, yine 10 tane. Bunların şimdi fotoğrafını da çekmek için şöyle güzel güzel ayırsam aslında çok iyi olur. Size şuradan göstermeye devam edeyim. Yazmalarım sınırlı sayıda zaten. Uzun zamandır yazma bekleniyordu. Sonunda hazırlayabildik. Az önceki yelpazelerin devamı bakın. Şöyle koyayım bunları da. Şöyle yakından da göstereyim kenarlarını. İsteyen herkes siyahı. Tamamı el işçiliği bunların. El işi, iğne oyası ürünler. İstediğinizi sipariş edin. Bakın burada aynı üründen 3 tane hazırladım. Yine böyle ablalara, kızlara hazır, güzel olsun diye. Şurada da lacivertten yine 3 tane. Aynı modelden 3 tane. Bunu da böyle düzelteyim. Bir de size biraz sonra güzel bir fotoğraf çekerim. Böylece daha rahat seçim yapabilirsiniz. Şöyle düzelte düzelte ekleyeyim. Bir daha bozulmasın. Gerçekten fotoğraf çekerken bunları yerleştirmek de bayağı bir zor oluyor. Şurayı da açayım. Sonra da havlulara geçeyim. Havluları üstüne üstüne koyabilirim. Havluları azıcık şöyle çekelim. Bunları şöyle çekeyim. Size havluları az sonra gösteririm. İşte yine yazmaları göstermeye devam edeyim. Bakın aynısından 2 tane siyah, grisi, ikişer ikişer gördüğünüz gibi. Aman gelinin biri beğendi, biri beğenmedi. Eyvah kızlar ikisi de siyah istedi demeyin. Aynısını isteyenlere aynısından ikişer ikişer. Çünkü çok oluyor öyle. Hediye alıyorsunuz. Biri beğeniyor, biri beğenmiyor. Öyle olmasın. Anneler günü için süper hediyeler zaten hazırladık. İstediğinizi sipariş edin. İstediğinizi ister setlerden, isterseniz tek bir yazma, babet, patik yanına bir şey ekleyerek gönderebiliriz. Siz hangisini isterseniz bakın bu şekilde şöyle bazıları ters dönmüş, düzelteyim size. Hepsini göstereyim. Şuradan şöyle ters dönenleri düzelterek bakın Modelleri görüyorsunuz yine kelebekli. Kelebekliden iki tane çok güzel bir pudra renk. Beyazı, yeşil, siyah ve krem. Bunları da şöyle düzeltelim. Açık mavi ve saks mavi. Koyu yeşili, pudrası, reyyanın beyazı, şöyle bir açık yeşilimiz ve son olarak gül kurumuz var. Şöyle koyalım. Bunları da şöyle yerleştireyim. Güzel oldu. Bir tanesini burada unutmuşum. Şöyle. Şimdi bunların bir fotoğrafını çekmem lazım. Sizler de bunlardan almak isterseniz WhatsApp'tan bana yazın. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Numaram 0501 359 29 88.